Şu da yavaş yavaş. Bir şey um. yapalım. Um. Very ne Üstüne Bir kere tencereye Tamam. Tamam Aşağı tarafa toprağı Türk ha. Şeyde Tamam geç abi geçme Tamam çocuğum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والقران الحكيم. إنك لمن المرسلين. على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما انذر آبائهم فهم غافلون. لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في اغناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمقون وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتكم أم لم تنذركم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكرا وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وَإِجْرٍ كريم إنا نحن نحيي الموت ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحسنكم في إمام مبين صدق الله علي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وعليهم والحمد لله رب العالمين إلهي يا رب العالمين Okumuş olduğumuz dualardan Allah hayırlı sevabı başta Adem-i Sefiyullah, Nuh-u İbrahim-i Halilullah, i̇smail Teslimullah, Musa-i Kelamullah, i̇sa Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarını hediye Kasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Peygamberimizin pak olan ehli beytinin 12 imamlar, İmam Ali'nin Veliyullah'ın, İmam Hasan'ın Müştebanın, İmam Hüseyin Şah'ın, şehid Kerbela'nın İmam Zeynel Abidin İmam Muhammed Bakır Beykan'ın, İmam Cafer Sadık Sıtkı Sefa'nın, İmam Musa İkazım Cismi Pak'ın, İmam Ali Rıza Şah-ı Horasan'ın, İmam Muhammed hakk'ının İmam Ali'nin Nakkı'nın, İmam Hasan'ın Askeri Gazi'nin, İmam Muhammed Mehdi Sahip Zaman'ın, 14 Masum Pak'ların, 17 Kemerbesler'in, beslenen kırkların pirimiz üstadımız Melce-i Mülazımız Hünker Hacı Bektaş Veli'nin Eren Ner Sultanı Ceddim Seyit Ali Sultan Hazretleri'nin de ruhlarını hediye eyledik ile ya Rabbim. Ya Rabbim ya Rabbim bu güzel vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyle, hmm. tukasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Uzaktan yakından cenaze erkanımıza katılan, burada bulunan kardeşlerimizin de geçmişten ruhlarına hediye eyle, tukasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, ya Rabbim. Hasetten aramızdan ayrılan, ahirete yolcu ettiğimiz, hakka uğurladığımız... Kazım Erol canımızın ruhuna hediye eyle, tukasıl eyle ya Rabbim. Hmm. Mekanı cennet ile ya Rabbim. Hmm. Yattığı yer kendisinin incitmesin ya Rabbim. Hmm. Kul beşerdir hata işler. Sultan olansa bağışlar edasıyla sana yalvarıyoruz. Hatalarını, kusurlarını, eksiklerini, noksanlarını, cemiyüyle enbiya Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine affeyle ya Rabbim. Affedicisin, affı da seversin sen bizleri de affeyle ya Rabbim. Ehli beytin katarından, didarından, dergahından ayırma ya Rabbim. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rabbim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah ve selamun aleyh mürselin ve elhamdülillah Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, merhumun ruhu için,

إيه فادي ما أولك قاسم <applause> فادي ما أولك قاسم فادي ما أولك قاسم أسكروا كون تاليهم إنشادة الليل لحي الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن راحق <applause> وأن الباص حق وأن الساعة عاجة الله قريب فيها وأن الله خير بصم في القبور وأن كرست بالله ربنا وبالإسلام الدين وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبال إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا عبد الله كل لا إله إلا الله كل لا إله إلا الله كل لا إله إلا الله Kur Rabbi Allah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kur Rabbi Allah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kur Rabbi Allah ve din İslam ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Amcam. Ey Fatma oğlu Kazım, hayatlıyken üzerinde olduğun benimsediğin şu hususları unutmayasın. Allah'tan başka Tanrı yoktur. Muhammed onun elçisidir. Cennet ve cehennem gerçektir. Yeniden diriliş vardır. Kıyamet saati kutsuz gelecektir. Allah kabirde yatanları diriltecektir. Yine unutma. Sen Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak Muhammed'i, imam olarak Ali ve kitap olarak Kur'an'ı, kıble olarak Kabe'yi ve kardeş olarak müminler seçmiş ve bununla mutlu olmuştur. Rabbim olan Allah'tan başka tanrı yoktur. Ben ona dayandım büyük karşında Rabbi odur dedi. Ey Fatıma oğlu Kazım la ilahe illallah de la ilahe illallah de la ilahe illallah de. Rabbim Allah dinim İslam peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah dinim İslam peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Rabbim Allah dinim İslam peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de. Ey Rabbim sen onu tek başına bırakma. Varislerin en hayırlısı sensin. Ve umurum için Allah rızası için Fatiha. Allah rahmet eylesin, mekanın cennet olsun, Allah sabırlar versin. 12 memlara da yoldaşı olsun. Komşu olsun onlara. İyi adam. <laughs> 시청 <Notre> <speaks> <à> <afraid> <t happening> sağlıklı anjiyasına alacağsına dik binunuz ondan olsun. Sağlıklı her gıda geleneği. Bu olur. Altı dolu. Sağlıklı. Bu ne hal bu. Çok iyi.